Hı? Çok tatlılardı. Biraz önce bir tanesi şu muşambanın altına girmiş ve tam siyah kedinin oradan kafasını çıkarmış. Ama kaçırdım ya. Şimdi o da orada. Bak şimdi bak bak bak. Bir sürü işlem tamam. Çiçekleri suladım. Solucanlarımı da suladım. Tavukları besledim. Şimdi sıra geldi en önemli işe. Horozun mahmuzlarını sökmeye. Diyeceksiniz ki bu ne? Ee, onu da görünce anlayın. Neydi ya? Çizmeli kedi vardı ya. Oradan azıcık ipucu vermiş olayım size. Gidip ayağıma bir uzun paçalı pantolon giymem lazım. Çünkü şortla bu iş olmaz. Kendimi emniyete almam lazım. Tentriyot ve kelpedenim hazır. Pense mi be? Neyse. Haydi. Birazdan görürsünüz sonuçları ve işlemi. Eve gitmem de biraz laflayalım mı? Bugün semizotlarını toplayıp semizot turşusu yapacağım. Birkaçtır yapıyorum, bitti. Bir geçen seneden kalmanda sonucu size göstereceğim. Kalmıyor. Yemeniz lazım kısa bir sürede. Kısa derken işte bir ay içinde falan ya da iki ay en fazla. Suyu da muhteşem. Onun haricinde tentriyotun içi azıcık boşalmış, evden alıp geleceğim. Domatesler, biberler derken sabahtan bu yana bir sürü iş. Horozun mahpuzlarının işlemi bittikten sonra Pürçüklü Atölyemin çeşmenin önüne taş döşeyeceğim. Şöyle şu güzelliği sizinle paylaşayım, beni bir arı sokmadan. Yani şu anda on üç Temmuz ama mor salkımın ihtişamını görmenizi istiyorum. Durun daha farklı çekeyim. Farklı çekeyim derken beyaz gülümün güzelliğine de bakın arkada. Bir de sabah serinliğinde çekmem lazım. Şu anda da çok güzel görünüyor ama yarın sabah erkenden gölgede çekerim. Güneş üstüne vurmadan. Gerçi sabahın yedisinde güneş vuruyor. Ben daha erken kalktım bir sabah çekerim. Hala çiçekleniyor. Tam takım hazırım. Eldivenlerimi ve önlüğümü taktım. Çünkü horoz bu. Belli olmaz yani nasıl tepki vereceği. Dün de bakın karanlıkta Şöyle göstereyim. Susakları falan böyle sarkıttım. Şuralara da şöyle ağaç çektim ki üstüne öte sarılsınlar. Hepsi şuraya bir ikinci olmuyorlardı. Yani iş baya baya var ama her gün bir iş yaptığım için ilerliyorum. Horozum hissetti herhalde başına geleceklerini. Başladı ötmeye. Ama yapacak bir şey yok. Tavuklarımı çok fena yapıyor. Şuralardan da azıcık kareler alayım mı? Ormanımdan desem yeridir. Tamam şekerim, hiç cancağızını acıtmadan halledeceğiz. Haydi bakalım gireyim. Görüyor musunuz? Bildiğiniz şato. Haydi bakalım horoz efendi. Gir yerine sen. Bakın şimdi nasıl giriyor yerine, izleyin. Haydi yerine. Çabuk çabuk çabuk. Geç yerine yerine yerine. Yavrum yerine. Sana diyorum. Hadi. Bak şimdi bak şimdi. Bak bak bak. Hadi geç yerine. Kime diyorum ben? Yerine yerine. Haydi yerine. Yerine anne. Aynen. Bravo sana. Bravo benim horozuma. Burası şöyle horozumun tecrit yeri. Yani yuvası. Gün içinde burada kalıyor. Sadece akşamları tavukların yanına salıyorum. Yani bahçeye çıktıklarında ki tavuklara sahip çıksın. Burada her şey mevcut. Ayrı suyu, yiyeceği ve eşelenme yeri. Yani kumla kül. Tabii tüneyi de var. Görünüyor mu? Bildiğiniz kemik. E nasıl bunlar rezil etmesin tavuklarımın sırtlarını? Bir göstereyim, onları da görün. Şuncağızımın haline bakın. Görüyor musunuz? Bunun sırtını hep horozun mahmuzları yapıyor üstüne çıktıkça. Şimdi şöyle tutacağız. İkisini bir. <laughs> Acıyorum evet horozcağızıma da ama tavuklarıma da acıyorum. Bunu kelpedenle şöyle sımsıkı tutuyoruz bakın şimdi. Tepki verecek tabii ki. Ama tepki verse de korkmayın. Heh, çıt etti. Çıkmadı. Bir kere daha. Heh. Azıcık kanayacak dedi izlediğim videoda adam. Hayda, bravo bize. Şimdi horozumu bıraktıktan sonra göstereceğim size. Çünkü zavallım şu anda şeyde bayağı da dirayetli bir horoz. Hiç kıpraşmadı bakın. Demek ki çok acımıyor. Dur yavrum, bunu canını yakmadan halledeyim.
Ay kurban olurum. Ne kadar uslusu. Bir tanem, bu sana da zarar veriyor biliyorum. Heh, hazır, bu da hazır. Bakın. Bildiğiniz kocaman iki tane tırnak. Şimdi bu kanamasından hiç sorun yok dediler. O videoda demek ki o kişi bayağı bir test etti bu işi. Şimdi güzelce şöyle tentriyotla yıkıyoruz. Yarın da yapacağız bu işlemi. Oradaki arkadaş yarın yapın demedi ama ben kendimi garantiye alırım her zaman. Hayvanım için de bu önemliyse hele. Ah kurban olduğum, ne kadar uslu duruyorsun. Yerim ben seni. Bu kadar uslu dursan bir de biliyorsunuz bu çok koruyor tavuklarını. Arada bir Yusuf deliriyor. Sahira'ya falan saldırıyor diye ama ya bunun da işi o. Bakayım annem. Hop, dökülmesin. Hadi gel şimdi seni bırakalım yerine. Size çizmeleri göstereyim. Mahmuz dedikleri şey bu. Görüyor musunuz? Bunlar horoza da zararı var. Sadece tavuklara değil. Kendini de yaralayabilir bunlarla. Normalde bu kadar uslu uslu orada yatmaz. Ama azıcık korkmuşa benziyor. Ama olsun, bu onun iyiliği için. Kümesin selameti için. Yani yapılması gereken bir şeydi. Geçmiş olsun şekerim. Haydi bir öt bakayım görelim. Haydi. Yok, küstüm sana diyor. Barışırız birkaç saate, değil mi? Barışır mıyız? Bakmıyor yüzüme hiç. İyi, neyse hadi. Küstüysen de eşeğini ayrı bağla şimdilik, ne yapayım? Horozumun sakin halini gördünüz. Şu saksıyı buradan çektim. Oraya bir tane böyle kiremit değil de başka bir parça, ne deniyor buna bilmiyorum. Onu koydum. İkide bir dayağıma takılıyor. Her yerden domates çıkmış. Hiçbirini koparmaya kıyamıyorum. Koltuk nasıl alınır biliyorsunuz değil mi? Azıcık şöyle üstten bir daha çıkmasın diye. Gördünüz mü? Bakın şurada. Nasıl göstereceğim? Heh. Şöyle yapayım da görün. Böyle azıcık üstten alacaksınız. Bir koltuk da buradan çıkmış. Akşam onu nasıl görmemişim bilmiyorum. Onu da bakın şöyle tık. Az üstten. Bir daha oradan çıkmıyor. Göreceksiniz, göstereceğim birkaç güne. Siz de böyle yaparsanız Tekrar oradan bir koltuk ya da filiz vermeyecek domatesiniz. Birçok insan bunun mikrop veya işte hastalık kapmasına sebebiyet vereceğini söylüyor ama öyle bir şey yok. Kaç senedir ben onu öyle yapıyorum. Şurada birkaç tane soğan var. Dün köstebekten kalan soğanları söktükten sonra bunlar çıktı. İki kova soğan çıkmıştı. Onları size çekmeyi unuttum. Şöyle tel yaptım buraya. Bir de çit ama dikenle. Tavuklardan yoksa kurtaramıyorum bahçeye. Girip kazıyorlar her tarafı. Bu gösterdiğim domatesi elli kere kazdılar. Şimdi onlara buradan semizotu toplayacağım. Kendim için de toplayacağım. Yani şu patatesin üstünü komple semizotunu yok edeceğim. Patateslerimi göstereyim. İki lastikten sonra son halleri bu. Bugün azıcık kompost ve solucan gübresi vereceğim onlara. Yani denemeye devam ediyorum hiç durmadan. Ne kadar çok semizotu var bakın. Hepsini turşu yapacağım. Belki size bir tane semizotu turşusu videosu çekerim. Şurada da bir tane daha oturak domates. Biraz önce dedim ya, bir sürü domates var üstünde. Hiç olmayacak bir yerde çıkmış. Ben de izin verdim büyüsün. Onun koltukları var mı? Yok. Çünkü bu oturak domates. Oturak domateslerde pek koltuk olmaz. Ama sırıklarda bol bol olur. Şimdi ben işe devam. Size de güzel bir gün diliyorum. Bahçemin son hali şöyle. Bayağı sıcak olmaya başladı ya. Ben nasıl çalışacağım? Ama bir şekilde sokarım. Semizotçu geldi. Ama bir sıcak bastırdı, bir sıcak bastırdı. Acayip semizotlarım olmuş. Hele bir tane var. Hiç öyle bir tane hayatınızda görmemişsinizdir. Artık şunlardan bir kurtulayım. Ellerim ıslandı terden. Sevmedim bu eldiven işini ama mecbur. Ellerim çok kötü oluyor. Bunlar çöp. Şapkamı şuraya çıkarayım bir de. Bunları geri dönüşüm atayım. Azıcık şöyle havalansın saçım. Görüyor musunuz saçımın halini? Sabunla yıkadığım için böyle bir kıvırcıklık oluştu. Doğal bir kıvırcıklık. Ve ben saçımı falan boyamıyorum biliyorsunuz. Saçımla ilgili hiçbir şey yapmıyorum. Sadece beyaz sabunla yıkıyorum o kadarı. Yusuf uzun saç istiyor diye saçımı uzatıyorum. Yoksa kızlığımdan bıkmışım uzun saçtan. Ama ne yapayım? Biraz da adamın gönlü olsun değil mi? Bencillik güzel bir şey değil. Ama özgür olmak güzel bir şey. Kimi zaman da kimi olayları birileri için yapmış bulunuyoruz. Kargolarda vızır vızır geziyor.
Normalde tek tek koparırım ben bunları toplama anında ve kökünü bırakırım. Ama bu sefer turşu yapacağım için bütün bu kalın yerlerini kullanacağım. Sadece köklerini ayıracağım. Ne kadar da kalın olsa, ana ellerim perişan olmuş. Nasıl acıyor, diken batmış. Çarpmışım, çırpmışım, şu morardı, soğan sardım. Toparladı iki günde. Şu gördüğünüz kalın saplar turşuda harika oluyor. Ben bunları toplayıp günlerdir komşularımla hep paylaştım. Her gün herkese kahvaltıda kendime topladığım kadar topladım. Ama o kadar bereketli ki bahçemdeki semizotları. Toprak bir sefer harika. O yüzden böyle delirmiş semizotlarım var. Deli semizotu diyorlar ya buna bir de. Ben komşularıma sabah toplayacağım zaman soruyorum. Delisinden mi istiyorsunuz, akıllısından mı? Nereden duyduysam bunun deli semizotu olduğunu. Bu dibindeki toprakla köklerini azıcık ıslatacağım. Tavukların kompost havuzuna atacağım. Orada o toprak hem değerlenecek hem tavuklar semizotlarının köklerini ve orada kalan sapları yiyecekler. O yüzden çok silkelemedim. Gece geç saatte sulamıştım. Toprak ayrılamıyor kökten. Kırmızı kırmızı o kadar güzel ki azıcık yaklaştırıp göstereyim mi? Kendim kalktım çünkü gösteremeyeceğim. Uzaktan anlamayacaksınız. Ay, oturunca yorulduğumu anlıyorum. Ciddi ciddi. Bugün öğlen uykum biraz geç kaldı. Normalde bir de uyurum. Ama bu işlemler bitince uyurum gene bir saat. Çünkü sabah çok erken kalkıyorum. Son günlerde gece de geç yatıyorum. Böyle bir kasanın üzerine diziyorum. Burada birazcık toprağına akıtacağım. Ondan sonra büyük bir tencereye basacağım. Birkaç saat orada duracak. Toprağa süzülecek çünkü hiçbir pislikleri yok. Doğanın içinde tertemiz. Bu bir tanesi, bakın ne kadar büyük. Diğerini gördünüz mü? Şok olacaksınız. O kadar gelişmiş. Ama orada hem hügel tekniğini uyguladım, hem yükseltilmiş yatağın içindeki kompostu size anlatamam. Harika bir kompost yapıp sermiştim içine. Ana, bunu makas bile kesmeyecek. Düşünün ne kadar kalın bir kökü var. Ama olsun. Şöyle yapacağız. Biraz da tavuklara kalsın o kısımları. Tek tek sonra size turşularımın olmuş halini çekeceğim. Söz. Çok sevdim ben bu turşuyu ve suyunu içmesine de bayıldım.
Değişik sirkeler kullanmaya bakıyorum, bakalım nasıl olacak, tadında bir değişiklik olacak mı diye. Fark edemedim. Ama fark edersem sizinle paylaşırım. Ha, dediğim semizotu bu. Bu mudu be? Buydu. Şimdi bakar mısınız? Böyle bir semizotu gördünüz mü? Aman bakın bakın. Bir de bu şimdi ortası dolu. Orasını bile ayıramıyorum. Şöyle yapacağım. Aman neredeyse bir metre. Bir metrelik semizotu olmuş bahçemde. Harika. Bir yemeklik semizotu bir kökten. Ne dersiniz? Bunları satsam bir ton para kazanacağım. Hala da dibinde nazikleri var. Bitti. Böyle daha nazik çene olanları ayırdım. Bunları komşulara vereceğim. İster salata yapsınlar, ister yemek. İsterse de benim gibi turşu yapsınlar. Göstereyim mi size ne kadar çok oldu. Görüyor musunuz? Bildiğiniz omega üç deposu ve tamamen doğal benim bahçemde. Şimdi yıkayıp bunları gidip suya bastıracağım. Ondan sonra yapılacaklara devam. Haydi bakalım. Bir tane buraya düşmüş. Yazık. Tavuklara kökleri verdim. Bunları da güzelce yıkadım. Komşuların semizotları da hazır. Götürüp vereceğim. Sayır olmadığı için yumurtaları da aldım. Onları da gidip dağıtayım. Sonra da ateşi yakıp kendime kuru fasulye yapacağım. İş yaparken çok video çekemiyorum. Çektiklerimi de paylaşamıyorum. Zaman olmuyor. Ama zaten beş dakikasını bile izlemiyorsunuz. O yüzden insanın böyle şevki kırılıyor. Çekmeyeyim ama kim beni takip ediyor, kim beni izliyor, kim bana abone oluyor diye insan tabii ki demoralize oluyor. Zaten işi günlük hayatta yapıyoruz biz. Ama bunları sizinle paylaşmak için daha çok emek veriyoruz. Yoksa şu doğanın içinde ne işim olur benim videola? Gel keyfim gel, her şeyi dört dörtlük yaparım. Ama bir horozun mahmuzunu kesmek için bile çaba gösterip bunu sizinle paylaşıyorsak siz de buna saygı duyun. Şuraya koyduğumuz linkleri izleyin. Onlar eski izlemediğiniz videolar. Abone olun ve beğeni bırakın. Beğeni bırakmak sizin için hiçbir şey ifade etmiyor. Ama bizim için çok bir şey ifade ediyor. Bu YouTube'da bizim emeğimizin karşılığı, yani ölçütü mü denir, ne denir? Bununla bizi YouTube ölçüyor. Ne kadar yorum yapılmış, ne kadar beğeni yapılmış.
Demeyeceğim, demeyeceğim diyorum. Bir geliyorlar, deyiveriyorum. Yani bu videoların devamını istiyorsanız bunları benim için yapmalısınız. Ya bu bir tehdit değil, rica. Ama ta YouTube'un gerçeği. Haydi bakalım. Hoşça kalın. Bugünlük benimle kalın. Abone olmadıysanız olun. Nasıl olunacağını bilmiyorsanız da oturup hep beraber öğrenelim, olur mu? Bir tane de öyle video çekeyim. Ne dersiniz? Güveç hala sobanın üstünde. Şimdi onu gölgeye alacağım. Hala sıcak. Bir alayım dedim. Sıcak olduğunu görünce sizinle paylaşayım. Ay, içini açıp da şimdi dangur dungur sesler çıkarmayayım. Sonra yerken görürsünüz ne kadar güzel oluyor güveçte kuru fasulye. Fasulyenin üstüne bu iyi gider değil mi? Çanakkale Boğazı'nda gün batımı. Ya işte bu nimetlerin kıymetini bilmezsek bizi hiçbir şeye mutlu edemez. Çok şükür ben bilenlerdenim.